Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu Başkanı Mustafa Yılmaz, petrol fiyatlarındaki düşüşün Türkiye'ye 10 milyar doların üzerinde katkı sağlayacağını söyledi.
Ham petrol fiyatlarının düşmesi bizim ülkemiz açısından, ülkemiz ekonomisi açısından ciddi bir şekilde katkı sağlıyor.
Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu Başkanı Mustafa Yılmaz, Türkiye Enerji Vakfı tarafından düzenlenen çalıştaya katıldı. Gündeminde petrol fiyatları vardı. Yılmaz, fiyatlardaki düşüşün Türkiye'ye ciddi katkı sağladığını belirtti.
4.65'lerden bugün 3.49'larda, 3.40'lara kadar fiyat düştü. Ciddi katkı sağladığımızı düşünüyoruz. Yani yaklaşık bizim 30 milyar doların üzeri, 30 milyar dolar bir akaryakıtla ilgili bir tüketimi öngördüğümüz takdirde oradaki iyileşmelerin yaklaşık %25-26'larda, hatta bazı %30'lara varan bir rakamı hesapladığımız takdirde 10 milyar doların çok üzerinde bir sırf akaryakıttan dolayı bir katkı sağladığını görüyoruz. Enerji ithalatında diyemeyiz. Onun sırf petrol ayağında diyebiliriz. Tüketiciye yansıması babında. Sırf akaryakıtın, doğalgaz hariç. Doğalgaza da petrolün çünkü diğer emtialara da olumlu katkısı var. Bunun dışında bizim mesela özellikle ulaşım sektörüne çok ciddi katkılar sağladı.
Akaryakıt fiyatlarında yaşanan inişli çıkışlı seyri değerlendiren Yılmaz, bu durumdan biz mutluyuz dedi.
Bu piyasa hep böyle devam edecek. Böyle olması normal, böyle olmasını biz de istiyoruz. Piyasanın böyle olması dinamik olmasından kaynaklanıyor. Ucuzladığı gün aynı gün tüketiciye yansıtılıyor. Geçenlerde 10 gün üst üste bir gün indi, ertesi gün arttı, indi, arttı, indi, arttı. Yani merdiven gibi oldu. Hatta bunu arkadaşlar biz toplantı, ama piyasanın dinamiği bu ve böyle olması da doğal, böyle olması da lazım. Biz böyle olmasından da mutluyuz.
Londra borsası